Seni yok edeceğim Aurora.
Kaybettin zavallı.
Aurora tüm beyin çürüklerimi çaldı ya. Hepsini geri almak için uğraşmalıyım. Bir fikrim var. Onun üstüne gizlice gireceğim. Tamam, Tung Tung olarak kesin beni seçecek.
Bir bakayım. Bir tung tung. Ama bir de balerinimiz var. Ona hep hayrandım. Gel buraya Cappuccino.
Onunla yer değiştirmem lazım. Gel buraya sütlü kahve.
Ne oldu? Bekle, Cappuccino'yu seçmemiş miydim? Şimdi bu aptal sopayı taşımak zorundayım.
Başardık. Çalma zamanı.
Ellerini çek üstümden.
Ravenna, burada ne yapıyorsun?
Aurora'yı sabote ediyorum. Onun tüm zümrütlerini toplamadan önce topluyorum. Böylece hep parasız kalıyor.
Demek bu yüzden benimkileri çalıyor.
Sonuçlarına katlan ezik.
Umurumda değil, alırım ve giderim.
Ben senin değilim.
Nerd, burada ne işin var?
Üstüne girip tralalanı çalmak için geldim. Ama Aurora beni senden çaldı ve burada kaldım.
Buna inanamıyorum. En azından Tralala'yı geri alacağım.
Üzgünüm dostum.
Benden de mi çalmaya çalıştın?
Asla. Sen benim en iyi dostumsun. Sadece Ace'den saklanıyordum. Çünkü harika bir TNT ile üstünü patlattım. Bu TNT'yi senin BioLink'indeki modlardan buldum.
Hiçbir şey için bu kadar riske girdim.
Burada ne oluyor?
Mahvoldum.
7 yıl şans için beğen.